Dünyanın uzak köşelerinde sessizce can alan bu hastalık artık sadece tropikal bir hastalık değil. Küreselleşen dünyamızda kapımızı çalabilecek kadar yakınlaştı. En savunmasız anımızda tatil dönüşü bir titreme nöbetiyle kendini hatırlatacak bir tehlike. Peki bu görünmez düşmana ne kadar hazırız? Sıtma nedir, nasıl bulaşır, belirtileri nelerdir ve bu hastalıktan korunmak için neler yapabiliriz? Gelin bu sessiz tehlikeyi daha yakından tanıyalım. Sıtma nedir ve nasıl bulaşır? Sıtma, Plasmodium isimli parazitlerin neden olduğu ciddi bir enfeksiyon hastalığı. Bu parazitler, anofel adı verilen özel bir sivrisinek türü aracılığıyla insanlara bulaşmakta. Sivrisinek, enfekte bir kişiyi ısırarak paraziti vücuduna alır ve daha sonra başka bir kişiyi ısırarak hastalığı yayar. Özellikle bataklıklar, su birikintileri ve nemli alanlar anofel sivrisineklerin üremesi için ideal ortamlar. Bu da tropikal bölgelerde sıtmanın neden bu kadar yaygın olduğunu açıklar. Türkiye'de geçmişte sıtmanın sık görülmesinin temel nedenlerinden birisi benzer çevresel koşullar. Ancak alınan önlemler ve halk sağlığı çalışmalarının başarısıyla Türkiye sıtmayı resmi olarak yok eden ülkeler arasına girmişti. Ne var ki tropikal ülkelere seyahat eden turistler veya göçmenler aracılığıyla sıtma vakaları yeniden gündemimize girdi. Peki sıtmanın belirtileri nelerdir? Sıtma genellikle yüksek ateş, titreme ve terleme ile başlar ancak belirtiler bununla sınırlı kalmaz. Hastalık ilerledikçe şu semptomlar da ortaya çıkar. Şiddetli baş ağrısı, kas ve eklem ağrısı, mide bulantısı ve kusma, ishal, ciltte solukluk, aşırı yorgunluk ve halsizlik. Özellikle kırk dereceye varan yüksek ateş nöbetleri hastalığın en çarpıcı belirtisi. Bu ateş parazitin vücutta çoğalması ve kırmızı kan hücrelerini parçalaması sonucu oluşur. Bağışıklık sistemi bu saldırıya aşırı yanıt verirken kimi zaman kendi organlarına zarar verecek kadar şiddetli bir inflamasyon süreci başlatır. Kalp, akciğer, karaciğer ve böbrek gibi hayati organlarda yetmezlik gelişebilir. Bu durum çoklu organ yetmezliğine ve tedavi edilmediğinde ölüme kadar insanı götürür. Evet, Türkiye'de artan risk dedik, seyahat edenler lütfen dikkat. Son yıllarda özellikle Afrika ve Güneydoğu Asya gibi tropikal bölgelere seyahat eden kişiler arasında sıtma vakalarında ciddi artış gözlemleniyor. Enfeksiyon hastalıkları uzmanları, tatil veya iş amacıyla bu bölgeye gidenler dönüş sonrası belirtiler konusunda bilinçli olmaları gerektiği vurgulandı. Yüksek ateş, titreme ve halsizlik gibi belirtiler seyahat sonrası ortaya çıkarsa zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurulmalı. Tanı konulması için kan tahlili yapılması şart. Erken tanı ve tedavi hayat kurtaracaktır. Peki sıtmanın tedavisi nasıl yapılır?
Sıtma tedavisinde temel amaç, vücuttaki parazit yükünü hızlı bir şekilde ortadan kaldırmak. Bunun için özel bir sıtma ilacı kullanılmaktadır. Tedavi süreci hastalığın türüne, hastanın yaşına, genel sağlık durumuna ve enfeksiyonun şiddetine göre değişir. Tedaviye geç kalındığında ise durum ciddi komplikasyonlara yol açar. Organ yetmezliğine, şok tablosuna, beyin sıtmasına ve ölüme. Bu nedenle özellikle riskli bölgelere seyahat edenlerin dönüşte belirtileri hafife almamaları büyük önem taşımaktadır. Ve şimdi gelelim doğal yöntemlere ve bitkisel desteklere. Modern tıbbın sunduğu tedavilerin yanı sıra sıtmayla mücadelede bazı geleneksel bitkiler de destekleyici olarak yüzyıllardır kullanılmaktadır. Elbette bu yöntemler ana tedavinin yerini tutmaz. Fakat bağışıklık sistemini desteklemek ve iyileşme sürecine yardımcı olmak için önemli. Peki bunlar hangileri? Kınakına ağacı. Sıtmanın bitkisel tedavisinde en çok bilinen kaynaklarından biri. Kınakına ağacından elde edilen kinin, tarihte sıtma tedavisinde devrim yaratmıştır. Hala modern sıtma ilaçlarının temel taşlarından biridir. İkincisi, artemisia annua. Çin tıbbında binlerce yıldır kullanılan bu bitki, sıtmanın tedavisinde etkili olan artemisin maddesini içermektedir. Günümüzde sıtmanın modern tedavisinde kullanılan birçok ilacın ham maddesi bu bitkiden üretilmektedir. Üçüncü bitkisel ilacımız zencefil ve zerdeçal. Bu iki güçlü antiinflamatuar bitki, enfeksiyonlarla savaşmada ve bağışıklık sistemini güçlendirmede yardımcı olmaktadır. Sıtmanın getirdiği vücut ağrılarına ve iltihabi süreçlere karşı destekleyicidir. Dördüncüsü, nane ve limon. Yüksek ateşle mücadelede serinletici etkileri nedeniyle nane ve limon karışımlı içecekler halk arasında yaygındır. Ateşi düşürmeye yardımcı olur. Tropikal seyahatlerde sağlık önlemleri nasıl alınmalı? Tropikal bir ülkeye seyahat etmek heyecan verici olabilir. Ancak bu bölgelerde karşılaşabileceğiniz sağlık risklerine karşı hazırlıklı olmanız önemli. İşte sıtma ve diğer tropikal hastalıklardan korunmak için alabileceğiniz önemli önlemler. Birincisi, seyahatten önce sağlık danışmanlığı alın. Seyahate çıkmadan birkaç hafta önce bir enfeksiyon hastalıkları uzmanına veya seyahat sağlığı kliniğine başvurun. Gideceğiniz bölgeye özgü hastalıklar ve gerekli aşılar hakkında bilgi alın. Bazı bölgelerde sıtmaya karşı koruyucu ilaç kullanımı önerilmektedir.
İkincisi, sivrisineklerden korunmaya özen gösterin. Sivrisinek kovucu spreyler kullanın. DEET içeren ürünler etkili olur. Uzun kollu giysiler ve uzun pantolonlar giyin. Özellikle gün batımı ve gün doğumu saatlerinde sivrisineklerin yoğun olduğu bölgelerden uzak durun. Sinek ağı altında uyuyun, mümkünse böcek ilacıyla işlem görmüş olmasına dikkat edin. Koruyucu ilaçlar ve ilk yardım kiti hazırlayın. Doktorunuz önerirse sıtma için koruyucu ilaçlara seyahatten önce başlayın. Ayrıca yanınızda antiseptik solüsyonlar, ağrı kesiciler, ateş düşürücüler, ishal ilaçları, elektrolit tozları bulundurmanız akıllıca olacaktır. Temiz su ve gıda tüketin. Tropikal bölgelerde hijyen koşulları her zaman güvenilir olmayabilir. Şunlara dikkat edin. Sadece kapalı şişelerde satılan suları tüketin. Çiğ sebze ve meyveleri yemeden önce iyice yıkayın veya soyun. Sokak satıcılarından yemek alırken çok dikkatli olun. Ve dikkat etmeniz gereken bir başka husus, dönüşte vücudunuzu dinleyin. Seyahatten döndükten birkaç hafta boyunca kendinizi iyi hissetmiyorsanız, özellikle de ateş, titreme, baş ağrısı gibi belirtiler varsa mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurun. Seyahat geçmişinizi doktorunuza mutlaka açıklayın. Unutmayın, birkaç basit önlem tropiklerin büyüsünü güvenle yaşamanızı sağlar. Sağlıkla gidin, sağlıkla dönün. Videomuzun da başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.